Elleme.
Tut topu Derin, sen topu tut bakalım. Kaç tanesi düştü onları topluyorsun
Ya baba,
Topla.
Selin'ciğim.
ama baba o kadar hızlı atma bak, ben küçüğüm.
Yapacak bir şey yok. Sen de hızlı atsaydın anneciğim. Oradan doları ellemiyorsun. Elinle de düşürdün. Onu kabul etmiyorum. Düşürdün bir tane elinle.
Bu
Bak orada önünde bir tane düşürdün. Şimdi sıra sende.
Tamam, bana da ver. Böyle oynuyoruz değil mi? Çekerek atıyoruz mu?
Hayır, çekerek atmıyorsun. Şuradan
Hı.
en çok. Aa, anne puanımı yazmadı.
gönderiyorsun. Artık ne taraftan göndermek istersen.
Böyle de
Puanımı yaz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oyunu oynuyoruz Selin?
Para bowling.
para bowling oyunu oynuyoruz.
Ne oyunu oynuyoruz Süleyman?
Bu para bowling oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Para bowling.
Ya ben bir dolarımız var.
Arkadaşlar toplarımız burada.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bugün para bowling oynuyor, oyunu oynuyoruz.
Baba otursana.
Süleyman, Selin ve ben.
Baba birinci sınıftaki sıra, sıra arkadaşı gibi.
Şimdi şöyle arkadaşlar, belki evet oyunun kuralını belki de bilmeyen arkadaşlar vardır.
Oo, para oyunu oynuyoruz. Para bowling oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar burada yüz euromuz var. Euro mu diyelim? Pardon, dolarımız var arkadaşlar.
Dolar var.
Euro değil.
Euro,
Dolarımız var arkadaşlar. Burada topu toplam kaç paramız var?
anne bende, anne bende de on euro var.
Evet arkadaşlar burada on milyarı geçkin para var. Artı bir tane de yüz dolar paramız var. Şurada arkadaşlar yüz doları deviren yani büyük bir ihtimalle oyunu kazanmış oluyor. Diyelim arkadaşlar, oyuna başlayalım. Kimden başlıyoruz?
Evet, ben onu da ben kazanacağım.
Ben, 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 ben.
Selin'den başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Top nerede?
Sonra Süleyman, al bakalım.
Ama ben orada tutmayacak mıyım?
Derin geç topların başına, sen de topları tut anneciğim oradan. Hadi annem.
Böyle atabilir miyim?
Hadi. Hadi.
Hayır, şuradan başlıyorsun anneciğim.
Tamam. Selin arkamdan geçmiyor. Bana geçmiyor.
Atıyorsun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Elleme.
Tut topu Derin, sen topu tut bakalım. Kaç tanesi düştü onları topluyorsun
Ya baba, ama
Topla.
Selin'ciğim.
baba o kadar hızlı atma bak, ben küçüğüm.
Yapacak bir şey yok. Sen de hızlı atsaydın anneciğim. Oradan doları ellemiyorsun. Elinle de düşürdün. Onu kabul etmiyorum. Düşürdün bir tane elinle.
Bu
Bak orada önünde bir tane düşürdün. Şimdi sıra sende.
Tamam, bana da ver. Böyle oynuyoruz değil mi? Çekerek atıyoruz mu?
Hayır, çekerek atmıyorsun. Şuradan
Hı.
en çok. Aa, anne puanımı yazmadı.
gönderiyorsun. Artık ne taraftan göndermek istersen.
Puanımı yazmadı.
Böyle değil mi?
İstediğin gibi.
Puanımı yazmadı.
Sen say annem parana. Bak onu da düşürdün.
Düşürdün onu. Bir, iki, üç.
Üç. Oo bayağı. Al. Dur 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 dur. Topla paralarını. Bunlar senin.
Şimdi bende sıra.
Bunlar senin.
O yüz benim.
Hayır, sıra bende. Tut, bu da senin.
Anne bak, ama bak.
Bak onu düşürdün oraya yine. Ver Derin. Ver onu bana.
Ben.
Anneciğim biz kendimiz oynuyoruz. Sen oynamıyorsun.
Ama derin oyuna katabilirsiniz.
Tamam. Tamam, onu düz koy.
Baba.
Sen de mi oynayacaksın? İyi tamam, hadi bir tane de Derin atsın arkadaşlar.
Hadi üçüncü top sende. Derine. Derine oyuna koyuyoruz.
Geç Derin buradan.
Ya beni o ellemez.
Hayır.
Buradan gel derin.
Oradan Derin gel. Değil, buradan anneciğim. Buradan geçiyorsun.
Gel.
Hoppala. Evet, aynı şekilde sen de oynuyorsun.
Hadi bakalım bir de Derin atsın.
Topu buraya koyuyorsun. Buraya koy. Daha sonra
Paraları düşürmeye çalışıyorsun, tamam mı Derin?
üç tane.
Oo, bir, iki. Ay şunu ben düşürdüm. Bu senin paran Derin.
İki tane daha var.
Onları dik tut.
Hadi derin, bunlar da senin.
Tamam, onları dik tut anneciğim. Şimdi sıra bende.
Hadi derin, bunlar da senin.
Evet, Derin de parasını aldı.
Al, al dedim.
Al.
Bunlar da senin paran Derincim. Bunlar senin paran, tamam mı?
Al anne top.
Sakla bunları, sayacağım biraz sonra.
Al anne top.
Ver bakayım, şimdi sıra bende. Oo, şu yüz doları bir düşüreyim de herkes bir görsün.
Anne hayır. Anne, anne dur ama anne sen oradan atıyorsun.
İstediğim yerden atarım.
Haksızlık yapıyorsun.
Siz de atın. Bana ne?
Ya hayır, korkuyorum.
Arkadaşlar yüz dolar gelsin. Aa!
Oh my god.
Sana sıfır.
<laughs> Arkadaşlar topum fırladı gitti koltuğun altına.
Yüz dolar geldi.
Sen bir daha bana yüz dolar falan deme, tamam mı?
Zaten. Ben de sıfır.
Koş top al da gel hadi. Arkadaşlar şimdi ben buraya arkadaşlar güzelce bir kendime sıfır puan attım. Selin beş yüz yirmi, Süleyman bin altı yüz otuz lirayı kazandı arkadaşlar. Şimdi Selin'le devam ediyoruz. Hadi bakalım Selin. Getir say bakalım paranı. Şimdi sıra Süleyman'da.
yüz on lira ya.
Topu da al da gel.
Anne yüz on lira.
yüz on lira mı kazandın? Tamam. Sana güzel bir şuraya Selin'e arkadaşlar.
Ben de sıra.
yüz on.
Ya çok az para.
Hadi bakalım Süleyman, şimdi sıra sende. Bir de seni görelim.
Anne şunu azıcık uzaklaştırsak. Ye.
Oo, iyi aldın.
Oh my god.
Topla bakalım. iki, dört, dört yüz. Başka düşen var mı Selin? altı yüz.
Al benimkini oraya koy. Al.
Bu da Süleyman'ınki de buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Şunu da aldık.
Al.
Şimdi sıra bende.
Şimdi derine değil mi?
Hayır Derin, çekil bakalım şimdi anneciğim. Hop, sen joker ol, tamam mı? Şimdi sıra bende arkadaşlar.
On joker. Bundan sonra.
Biraz önce arkadaşlar sıfır puan almıştım.
Bundan sonra. Bundan sonra.
Şimdi bunun intikamını alıyorum arkadaşlar.
Bundan sonra, tamam mı?
Sizin için gelsin. Aa!
Oh my god.
Bu ne ya?
Ben arkadan
Bu top beni hiç sevmiyor. Bir daha öyle atmayacağım. Yine sıfır. <laughs> Ay, kocaman bir sıfır.
Hadi sen de sıra.
Ben de
Bu ne ya? Sıfır sıfır sıfır. Allah'ım ya Rabbim.
her zaman sıfır. Anne.
Şunlara bak arkadaşlar. Düzine yapmışlar paraları. Hadi bakalım sıra sende.
Anne. Anne sen şey sen.
Hızlı hızlı hızlı. Fast fast fast.
Hadi hızlı, evet.
Ya Allah.
Hadi ben de.
<laughs>
Hızlı hızlı bitmez.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selin sıfır.
Allahu Ekber.
Ya sen bana çok güldün öyle.
Niye?
Allah'ın tokatı yok ki.
Al.
Ha?
Evet, buraya parayı
Selin'e güzel bir arkadaşlar yağlı bir sıfır atalım.
Anne. Neyse bir tanesi burada.
Şimdi sıra. Oo, bu ilmini biliyor arkadaşlar. Anneciğim ver bakayım Derin.
Söyle baba.
Evet.
Babanın onlar. Bir
Aa,
İki tane daha var
dakika.
beş lira kimin?
orada, dört yüz.
O beş lira babamındı.
Ha, o iki tane
Bu da senin.
Aa, beş liranı al.
daha var orada.
beş liranı Buradan dene.
Bir dakika bir dakika. İki tane. Derin derin. Tamam sen düşen paraları getir, tamam mı Derin?
Bir tane daha var. Ha, bir tane daha var orada benim param.
Ah, onu dik tut.
O...
Selin ne yaptın? Selin hepsini yıktın.
Tamam. Onlar güzel.
Bak onlar da yıktın. Say bakalım.
Onlar güzel.
iki, dört, altı, sekiz, sekiz yüz elli beş. sekiz yüz elli beş lirada Süleyman'ın hanesine yazıldı.
Şimdi ben de sıra mı? Şimdi ben de sıra mı?
Şimdi sıra bende. Bu sefer atacağım arkadaşlar.
Bu kez derin, bu kez derin.
Bu sefer atıyorum arkadaşlar. Bakın. Oo, elimin tersiyle attım hem de. <laughs> Arkadaşlar dedim ya bu sefer atacağım diye. Topla Selin anneciğim benim. Hangisi benim? Hangileri düşmüş? Derincim topu getir hadi sen, bak top kanepenin üstünde annem. Koş topu getir sen. Düştün mü? Acıdı mı bir yerin? Of. Of iyi vurdun. Ver ver ver. Tamam paraları düşürüyorsunuz kızlar tek tek. Selin, Selin biraz önce arkadaşlar karnını çok fena vurdu.
Geç oraya sen oyna hadi.
Hop. Huu! Ben kaç parayı devirmişim? yüz dolar bende. yüz dolar bende bende. <laughs> Selin neredesin? yüz dolar bende.
Al top al.
Vallahi vurdum vurdum da sonunda iyi vurdum yalnız.
Al derin.
Yüz dolar sen de değil ya. O, o düşmemişti bir kere.
Düşmemiş miydi?
Hayır.
Ha pardon.
Ver şunu.
Tamam al al al. Pardon pardon. Ben ne bileyim annem hep düşürmüşsün orayı ya. Tamam tamam ağlama ağlama. yüz dolar senin.
Aldın mı? Hadi gel ablanın sıra gel.
Çekil bakalım şimdi sıra kimde?
Gel. Tamam.
Selin'de.
Al gel babacığım.
Arkadaşlar şunlar benim düşürdüklerim mi Selin?
Hı hı.
Ben buradan da aldım anneciğim. O zaman bunları ben
Ya yüz kez
Oo.
düşürmedim.
söyledim. Evet, senin düşürdüğün. Dur daha atmadım.
Ha siz öyle vurmaya çalışıyorsunuz. Ben de sıra.
Daha atmadım ya.
Tamam şunlar benim.
Derin, derin benim yerime vurabilir mi?
Hayır.
Tamam.
Ama dur daha atamadım.
Şunlar benim arkadaşlar. Biraz sonra ben de bunları sayacağım. Selin ne yapıyorsan Selin.
Hadi gel.
Selin türlü türlü oyunlardasın.
Ya o benim. Benim sıram.
Attın ya zaten.
Çekilin. Atmadım.
Atmadın anne sen.
Yok yok atmamış herhalde. Tamam hadi sıra sende olsun. Ver paramı.
Yok yok.
Oo.
<laughs> Böyle gider işte tatlım. Al Süleyman sıra sende.
Tamam ben
Ah, bir tane de <laughs> kendiliğinden düştü.
yüz dolar mı istiyorsunuz siz?
Hadi bakalım kime gelecek yüz dolar, çok merak ettim. Oo, sıyırdı da geçti. Vallahi çok iyi. Selin ama dikkat ediyorum hep o yüz doları da sen düşürüyorsun oradan. Bence birazcık uzağa koysan onu.
Kaç? iki yüz değil mi?
Ama siz de yamuk, yamuk bir gibi çizmişsiniz.
Hep sen düşürüyorsun.
dört, beş,
Şu da arkadaşlar sayamadığım biraz önceki paralar.
dokuz, bin sekiz yüz on, otuz, bin sekiz yüz kırk beş.
Kaç paraymış? Tamam onu da bana yaz bakalım. sıfır sıfırın üstüne bin sekiz yüz kırk beş ilaç gibi oldu.
Neden? Benim ayağı neden beş yüz yirmi lira var.
Devam et bakalım. Şimdi sıra kimde? Bende mi?
Evet,
Bende.
altı yüz, altı yüz otuz liram var benim.
benim bölgede.
Sıra kimde? Bende.
Sen de gel.
Top nerede? Top alalım.
Bu baba donu.
O yüz dolar bende.
Ver bakalım. Selin vallahi sana inat. O yüz doları şimdi düşüreceğim. Hı hı. <laughs>
on lira. Bu zaten düşmüş.
on lira arkadaşlar gene gene bana geldi.
Oh my god.
Neyse şuraya bin sekiz yüz kırk beş.
O gözümde.
Şunun üstünü kızı e, çizelim arkadaşlar. bin sekiz yüz
Allah anne.
Babam ne yapıyorum gel.
elli beş.
Arkandan aşağı düşüyor.
Ben de şimdi.
Tamam.
Selin de şimdi.
Şimdi sıra kimde? Benim paralarımı da şöyle arka tarafa koyayım bari.
Ben de şu. Ben de şu ya.
Bir dakika şöyle atalım arkadaşlar.
Çok güzel koymuşsunuz.
Şu paraları şöyle arkaya atalım arkadaşlar. Hadi bakalım yüz doları kim alacak? Zaten yüz doları alan arkadaşlar büyük ihtimalle oyunu da kazanmış olur. Oturuyorsun. Hayır. Oyunu kurallarına göre oyna. Kırmızı çizgiyi de geçmiyorsun.
Ya şuradan işte.
At bakalım. Oo, kıl payı. Süleyman geç bakalım, sıra sende.
Ben de.
Düşürdüm.
yüz doları alan mı yoksa genel parayı toplam mı kadar?
Aslında yüz euro yüz doların ne kadar yapıyor? üç bin beş yüz lira.
Hiç.
üç buçuk milyar para yapıyor. Onu alırsan zaten çoğunu zaten ne kadar para kazandın? Dünya kadar para kazanmışsın baksana. Oo Selin, paraların hepsini baban götürüyor yavrum.
Ben de mantıklı olarak şuraya atayım.
Sakın ha. Orada alsan da fark etmez ki. Herkesin hesabı burada yazıyor zaten.
Atıyorum.
Anne ben hiçbir şey almadım.
Oo güzel. Bakalım kaç para düşmüş. Çok az düştü.
iki, üç tane.
Anne benim bir şey almış.
iki yüz on lira da Derin aldı. Al iki yüz on.
yüz on mu? Aa, iki yüz dolar lan dedi.
iki yüz on. Ha, iki yüz lira mı? Derin ver, iki yüz lira almışsın anneciğim. Ver annem onu. Babanın o ağzına alma parayı. Hey! Şimdi sıra bende.
Bir şey.
iki yüz bir daha iki yüz yaz kendine. Tamam, dört yüz. Şimdi sıra bende.
Benim de, benim şöyle.
Şuradan. Gel Derin gel. Tamam Derin sen oyna. Gel. Toplardan bir tanesini sen at bakalım anneciğim gel.
Yüz bin. Ay otuz. Otuz kırk. Yüz kırk.
At bakalım anneciğim. Hadi benim yerime.
Yüz kırk.
<laughs> Nereye gitti Derin ya?
Vurdu.
Hayır, senin eli çarptı.
Hayır.
Koy onu oraya koy. Senin elin çarptı.
Ha koy. Ha.
Şuraya
Arkadaşlar şimdi
Attı.
koyayım da dolar eksi gelsin.
atıyorum ve artık şu yüz... Çekil oradan Selin.
Ya Allah.
Çekil. Ama bu tarafa attım, bu tarafa gitti.
iki yüz elli.
Kaç para?
Ya ama yüz iki yüz elli. Ya hayır ben nasıl?
iki yüz elli lira.
Atamazsın.
Şimdi sıra.
Şimdi sıra ablanda.
Atamazsın.
Sen benim yerime at, babanın yerine at, tamam mı? Şimdi sıra ablanda. Bakalım oyunumuzun galibi kim olacak arkadaşlar, çok merak ettim.
Ama şuradan atsam.
Hayır, kırmızı çizgiyi geçmiyorsun.
yüz doları Selin aldı arkadaşlar. Vallahi Selin aldı. Başka kaç para düştü Selin?
İyi ki de önüne iki yüz lira koymuştum. Bedava iki yüz lira geldi.
Oo, uyanık.
Bu da çok tatlı. Oyun bitti o zaman.
Gördünüz mü? Uyanığa bak. Vallahi oyun bitti sayılır bence. Gel bakayım, yok şurada da var ama. Geç, sıra sende.
Aa iki yüz, iki tane iki yüz.
iki yüz, dört yüz ve yüz dolar.
Gel Derin gel sen de sıra gel.
Vay. Bir dakika ama Süleyman senin de paraların güzel. Bir dakika Selin'i şuraya arkadaşlar yüz dolar ve iki yüz, iki yüz, dört yüz T L.
Hadi gel gel. Gelin. Şuraya. Kucağımda. Kucağımda.
Ya yüz dolar kaç para yapıyor?
Derin şu tarafa doğru at, tamam mı?
yüz dolar üç bin beş yüz T L yapıyor annem.
üç bin lira.
üç bin beş yüz.
Hı.
Allah Selin ne yaptın anneciğim ya?
Oynuyor muyuz bir daha?
Oynuyoruz tabii, devam ediyoruz. Daha oyun bitmedi. Hadi Süleyman.
Tamam devam etsin.
Evet. Derin ne yapıyorsun Derin?
Hangisi nerede benim?
Arkadaşlar oyunumuza maalesef devam edemiyoruz. Çünkü çok karıştı. Herkesin parası bir tarafa gitti. Ama bu oyunun galibi arkadaşlar. Şuradan Süleyman'ın puanını hesaplayalım. dört yüz, altı yüz, bin iki yüz, iki bin dokuz yüz otuz. Neyse arkadaşlar burada oyunun galibi Selin. Ben ne dedim arkadaşlar?
Seglo.
Başta da zaten doları alan oyunu bitirmiş sayılıyor. Helal olsun sana Selin'i alkışlıyoruz. Kimse alkışlamadı Selin seni. Oo, anneannesi alkışladı, anneannesi kızıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.